Türk dünyasının e, Koreya, Yaponiya e, və digər dövlətlərə, digər belə deyək, sivilizasiyalara, təməddünlərə olan e, inkişaf vektorlarını necə dəyərləndirirsiniz?
Şimdi e, benim çok önemsediğim, altını da çizerek birçok konferansımda anlattığım e, bir anekdotla e, sizlere bu konuda biz izahatta bulunmak isterim. Malum tarihte e, Moskov Harbi deriz biz. Osmanlı-Rus Harbi bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz savaşı veya Osmanlı tarihlerindeki anla, e, ifadesiyle doksan üç Harbi diye e, olan savaşta bu Doğu cephesindeki o Ruslar Erzurum'a kadar işgal etmişlerdi. Doğu cephesi komutanı Ahmet Muhtar Paşa'nın e, özel kalem, e, savaştaki kalem katibi e, yazmış olduğu kitabına Başımıza Gelenler adını koymuştu. Onun ön sözünde e, Mehmet Arif Bey der ki, ben tarih ilmine hiç önem vermezdim. Hatta tarih ilmini bilip de bilmemek arasında bir fark da görmezdim. E, hatta diyor e, tarih ilmini bilip bunun üzerinden konuşanları e, kendini beğenmiş ve ukala addederdim. Lakin sonra anladım ki başımıza her ne hal geldiyse tarih bilmemezlikten geldi. Şimdi şayet e, sadece günü düşünerek, günümüzdeki yaşantıları, olayları e, düşünerek geleceği yön vermek isterseniz, yani tarihi göz ardı ederek olayları değerlendirme cihetine giderseniz, doğru bir yön bulamayacağınızı, doğru hedefe, nihai e, ulaşılması gereken hedefe ulaşamayacağınızı e, düşünen birisiyim. Dünya üzerinde hayatınızı idame ettirmek için hangi mesleği yaparsanız yapın, e, o sizin hayatınızı idame ettirmeniz için elzemdir, gereklidir ama bir şeyi bilmek gerekiyor. O da tarih. Eğer tarihi doğru okuyup anlayabilirseniz, bugün yaşadığınız problemlere çözüm bulabileceğiniz gibi muhtemel önümüzdeki süreçte de, gelecekte de hangi problemlerle karşılaşabileceğinizi ve onların üzerinde üstesinden nasıl gelebileceğinizi anlayabilir, buna dair fikirler üretebilirsiniz. Evet, Türk dünyasının e, olayı bu de, bu anlamda değerlendirdiğinizde geçmişte Türk dünyasının e, içerisinde bulunmuş olduğu durum nasıldı sorusunun cevabını bulabilirsiniz. Halde du, du, Türk dünyasının durumu e, nasıl sorusuna bir cevap bulabilirsiniz ve bu ikisini bildiğinizde önümüzdeki süreçte, gelecekte bu işin nereye gitmesi veya nereye gidebileceğine dair de bir fikir üretebilirsiniz. Şimdi evet, Türk dünyası e, dünyanın merkezinde diyelim.
Ve bu merkez e, stratejik olarak ehemmiyetli, yeraltı ve yerüstü kaynakları açısından önemli ve aslında insan, popülasyon açısından da önemli. Ve bu dünya, yani Türk dünyası e, merkezinde e, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan'ın olmuş olduğu Hazar Havzası olarak da ifade edebileceğimiz bu bölge, e, evet, muktesebatını ve ilerlemesini bir yöne doğru yapmak durumunda. Bu e, şöyle bir talihsizliği de var ama bu coğrafyanın, bunu da kabul etmek gerekiyor. Yani bu coğrafya bir tarafında Rusya Federasyonu'nun olduğu ki bu Rusya Federasyonu ta bin beş yüz elli ikide e, Kazan'ın, bin beş yüz elli altıda da Astarhan'ın işgal edilmesinden bin sekiz yüz yetmişlere kadar bir süreçte e, Rusya tarafından çok acımasız bir şekilde e, yıkılmış, tarumar edilmiş, e, demografik yapısı değiştirilmiş ve sonuç itibariyle burası Çarlık Rusyası'nın hakimiyetine girmişti. Ama e, ondan sonra gelen Sovyetler döneminde de bu bölge yine e, Sovyetlere, komünizme ve Rus olmamaya karşı e, bir direniş göstermişti. O da çok acımasız bir şekilde bin dokuz yüz otuz dörde geldiğimizde e, ortadan kaldırılmıştı. Ama bu yetmiş yıllık Sovyetler döneminde de burası e, Rus ve komünist olmadıklarının mücadelesini vermişti. Sonuç itibariyle bu bütün, yani bin beş yüz elli ikiden itibaren bu süreç e, Sovyetlerin dağılmasına kadar e, Sovi-, e, Rusların yapmış olduğu siyaset neticesinde Rusya orasını bir arka bahçesi olarak görmüştü. Bir tarafında da e, tarihte belki de ilk defa Çin Seddi'nin dışına taşan e, Çin Komünist Partisi Deng Xiaoping'le beraber, hele şimdiki Xi Jinping'le beraber e, bu coğrafyanın ikinci e, amiyane tabirle söyleyelim akbabası gibi burada bulunuyordu. Yani bir tarafında Rusya'nın, bir tarafında Çin'in olmuş olduğu bu coğrafyada e, üçüncü bir güç olarak da Batı ve onunla beraber e, önde de Amerika Birleşik Devletleri geliyordu. Herkes kendi milli menfaatine, çıkarına hareket ederken bu coğrafyada Türk devletleri, e, Türk halkları da e, kendi mukadderatlarını, geleceklerini şekillendirebilmek, varlıklarını devam ettirebilmek için bir varlık mücadelesi e, yapıyorlar, yapmaya devam ediyorlar. Önümüzdeki süreçte de yapacaklar. Ha, bunun e, yayılma alanı nereye doğru olabilir? Yani Rusya'ya doğru olduğunda karşılaştığınız problemleri veya Rusya'nın beklentilerinin ne olduğunu hepimiz tarihten biliyoruz. Yani tarihin o kadar önemli olduğunu boşuna öğrenmiyoruz bunları. E, muhtemelen e, bundan sonraki süreçte de e, Rusya idarecileri yine bölgeye farklı bakmayacaklar. Aynı şekilde Doğu Türkistan'daki uygulamalarını görüp işte bu e, kuşak yol dediğimiz bir kuşak bir yol e, projesiyle beraber Çin'in bölgeyi üzerinde yapmak istediklerinin ne olduğunu e, net bir şekilde son on yılda biz gördük. E, o zaman bu genişlemenin, bu genişlemenin veya varlığını kalıcı bir şekilde devam ettirebilmenin bölge ülkeleri açısından e, bir yönünü bulmak gerekiyor. Yani daraltıldığınızda, bir yere sıkıştırıldığınızda bunun size fayda getirmeyeceğini, dünya ile entegre olmanız gerektiğini, ekonomik olarak halkınızın refahı için e, farklı projelere, farklı açılımlara sahip olmanız gerektiğini e, hepimiz kabul edebiliriz. O durumda bu bölgenin e, batıyla, bu Türkiye üzerinden olacaktır ve doğuya doğru e, bir genişleme alanının e, bulunması ve onunla beraber güneye doğru e, bir genişleme alanının olması gerekiyor. E, tabii burada örnek de alınması gereken ülkeler var. Örnek alınmaması gereken ülkeler gibi. E, bir tarafınızda Rusya'nın, bir tarafınızda Çin'in, bir tarafınızda İran'ın olmuş olduğu bir coğrafyada siz nefes alabilmeniz için, e, tabii orada bir de bu Türk dünyasıyla e, Türkiye'nin ve Batı'nın e, arasını bozan bir e, tampon devlet var arada. Bir de e, Ermenistan var. Tabii bunu Ermenistan'ı biz ne Rusya, ne Çin, ne de İran gibi e, ulusal, uluslararası ve bölgesel bir güç olarak değil de bir tampon bölge, yani o bağı koparmak üzere oraya getirilmiş, uydu, kurulmuş uydu bir devlet olarak düşüneceğiz. E şimdi bütün bu şekli, coğrafyayı düşündüğünüzde e, bunun üzerinden e, bunu üzerinize atabilmeniz ve yani hak ettiğiniz noktada olabilmeniz için çalışmalar yapmanız gerekiyor. Örnek almanız gereken yönetimler var. Kore diyoruz ama Kore'nin güneyini örnek almak gerekiyor. E, teknolojik olarak Japonya'da çalışma ahlakını örnek almak gerekiyor. Ve tabii ürettiklerinizi e, veya e, çıkarmış olduğunuz enerjinizi e, satabileceğiniz, satıp geriye döndüğünüzde de ülkenizin e, kalkınması için, refahı için, eğitimi için harcama yapabileceğiniz dünyayla entegre olmanız gerekiyor.